Çanakkale'de şehit olan Ilgınlılar. Çanakkale Savaşı'nda Ilgın toplamda iki yüz kırk yedi şehit vermiştir. Kesin kayıplara rastlanmamakla birlikte iki yüz kırk yedi şehidimizden yüz dokuz şehidimiz şehir merkezinden, kalan yüz otuz sekiz şehidimizin köylerimizden olduğu düşünülmektedir. Köylerdeki şehitlerin dağılımına bakıldığında en fazla yirmi beş şehitle Bulcuk köyünün geldiği görülmektedir. Bunu sırasıyla Derbent yirmi iki şehit, Kembos yirmi bir şehit, Mahmuthisar on beş şehit, Balkı on üç şehit, Aşağı Çiğil on iki şehit, Tekke on bir şehit, Köstere on şehit, Kapaklı sekiz şehit, Avdan ve Eldeş yedişer şehit, Yukarı Çiğil ve Rus altışar şehit, Mecidiye beş şehit ve diğer köy ve kasabalar takip etmektedir. Çanakkale'de şehit olan Ilgınlıların yaş durumlarına bakıldığında dikkat çekici bazı sonuçlara ulaşılmıştır. on sekiz yaşından altmış altı yaşına kadar, bir başka ifadeyle silah tutan hemen her yaştan şehadet mertebesine ulaşanlar görülmüştür. Şehadet en fazla yirmi iki ila otuz iki yaş grubunda yoğunlaşmıştır. Askerlik çağının altında ve çok üstünde görülen bu şehadetler, ancak gönüllü olmak ve vatan sevgisiyle izah edilebilir. Bu duygunun bütün Ilgınlılarda yoğun bir şekilde mevcut olduğu görülmektedir. Çanakkale Savaşı'nda şehit olan bazı şehitlerimiz.